Merhaba sevgili dostlar. Uzun zamandır niye YouTube çekmiyorsunuz diye soruyorsunuz. Bakın arkadaşlar, önümüzdeki kağıtları görüyorsunuz. Şu anda 500 sayfaya yaklaşan bir kitabın çalışmasını yapıyoruz. Kimle? Sevgili Halil Özsaraç'la birlikte. Ne yazıyoruz? Barbaros kardeşlerin, başta Barbaros Hayrettin Paşa olmak kaydıyla bir kitap hazırlıyoruz. Bu kitap yazılmış en iyi araştırma olacak inşallah. Onun için biraz daha vakit bana. Şu kitap bittikten sonra yine YouTube'a devam edeceğiz. Ne diyorsun?
Valla iki farklı disiplinin birleşmesi şeklinde çok keyifli bir çalışma yaptık son 2 aydır. Müthiş bir kitap yolda. Yakın zamanda okuyucuların beğenisine sunmayı planlıyoruz. Ben bunun için Ertan Hocama çok teşekkür ediyorum. Çok güzel bir çalışma oluyor.
Az kaldı, sabredin. Görüşmek üzere.